Of! Ay ne zaman gelecek bu sular anne ama ya? Ne zaman gelecek? Of!
Nazlıcığım Allah aşkına yani zaten derdim başından aşmış. Ne suyu? Ne suyu? Hala haber vermediler. Abinden hala haber yok.
Anne Çağatay'la babam gittiler ya mahkemeye. Alıp gelecekler abimi işte, bir şey yok aa.
Anlamıyorsunuz ki. Anne olunca anlarsınız anca işte. Üf, insan merak ediyor ve dayanamıyor insan işte. Ben dedim babana beni de götürün dedim, yok. Götürmedi.
Anneciğim ne yapacaksın sen mahkemede?
Anlatırdım hakime. Konuşurdum, anlatırdım. Bu çocuk suçsuz derdim. Hayır şimdi o çekingendir Ahmet. Şey yapamaz, konuşamaz yani.
Hı.
Kandırmışlar, saftır bu çocuk diyerekten anlatırdım doğruyu yani.
Anneciğim mahkemede avukatlar var. Onlar savunuyorlar.
Ya hangi avukat annesinden daha iyi tanıyacak Ahmet'i acaba?
Oh haklısın, herkesi annesi savunmalı.
Hah.
Ah geldiler.
Ay vallahi geldi. Ay vallahi.
Anne.
Ah canım. Ah. Ay kuzum benim. Ay Allah'ım çok şükür. Ay 3 gündür ne yaptın sen oralarda, ne yedin, ne içtin ay. Bana bak Ahmet, işkence bir şeyler oldu mu bak doğru söyle.
Anneciğim dur, sakin ol, iyiyim ben, merak etme. Ne işkencesi? Siyasi bir suç yok ortada, tamam.
Tamam.
Ben iyiyim.
Ya Rukiye abartma ya.
E ne oldu abi şimdi sonuç?
Suçsuz olduğum anlaşılınca mahkeme salıverdi tabii.
Oh bitti yani, kurtuldun artık öyle mi?
Ah, oh. Oh.
Ha?
Daha tam bitmedi ya.
Aa.
İkinci mahkeme bir ay sonra.
Ah be Ahmetciğim, ah be kuzum, sen nereden bulaştın bu işlere?
Mahmut'a güvendim anne ya. Nazlı.
Allah Allah ya, çıldıracağım ya. Sen niye Mahmut'a güveniyorsun ya? Mahmut kim ya? Tanımadığın adama sen niye güveniyorsun? Mahmut dolandırıcının teki. Allah Allah, arkadaşım diyor. Ne arkadaşını ya? Tanımıyorsun adamı. Tanımadığın adamla iş ortaklığı yapılır mı ya?
Fehmiciğim tamam tamam sen de tamam bak korkma çocuk zaten. Tamam ben açsınız siz şimdi, ben bir şeyler hazırlayayım hadi.
Hiçbir şey hazırlama. Hiçbir şey hazırlama Rukiye. Kalksın evine gitsin. Karısı, çoluğu, çocuğu bekliyor. Kaç gündür hasretler. Bundan haber bekliyorlar. Hadi kalk evine git. Karın, çoluğun, çocuğun hasret ya. Merak etmişler orada. Hadi.
Tamam ben giderim canım yani. Kusura bakmayın, sizi de telaşlandırdım.
Yok abicim.
Tam sen merak etme.
Tamam hadi bakalım. Hadi bakalım.